Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün kırmızı domates turşusu ve birazcık da biber karışımı yapacağım. Biberlerimi ben şöyle uçlarını alıyorum. Bir de ortadan ikiye bölüyorum. Şöyle alıyorum. Uçlarını alıyorum. Ortadan ikiye bölüyorum. Şöyle uçlarını alıyorum. Ortadan ikiye bölüyorum. İlk başta kavanozuma bir yemek kaşığı tuz ekliyorum. Birkaç tane de sarımsak ekliyorum. Domateslerimi teker teker içine atıyorum. Sarımsaklarımı ortalarına da ekliyorum. Ve domatesler aralara biber ekliyorum şöyle. Soğanlı. Harika göründü. Şöyle aralarına da yeşil biberler ekleyince çok güzel oluyor. Bir çay bardağından bir parmak eksik sirke ekliyorum. Üzüm sirkesi ekliyorum. Tekrar sarımsaklarımı ekliyorum. üç yemek kaşığı kaya tuzu ekliyorum. Kaya tuzu olmazsa olmazı. Suyumu alabildiğine ekliyorum. Çok güzel, lezzetli bir turşu oluyor kışın. Şuraya kadar suyunu ekliyorum. Çünkü kabarıyor. Şöyle kenarlarını siliyorum. Kapağını da silip yerleştiriyorum. Sımsıkı kapatıyorum. on beş gün içinde turşumuz hazır oluyor. YouTube kanalımı takip ederseniz, beğeni, yorum atarsanız çok sevineceğim. Herkese afiyet olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.